Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Milyoner Empire Tycoon oynuyoruz. Ve bir tane video çekmiştim. Onu yanlışlıkla durdurmuştum. Da bugün sesimi çıkar. Öyle bir şey yaptım ben. Bir dakika, yanlış yaptım. Daha çok olacak. Bu arada sabah olduğu için biraz sesim kötü gelebilir. <clears throat> Tamam oldu. Bu kadar uzak. Çıkalım. Oyundan atmaz inşallah. Oyundan atarsa videoyu kapatırım. Bu arada biraz geç ki yüklenebilir çünkü tablette öyle oluyor. Tabletlerde öyle bir şey var. Veya internetten de olabilir, bilmiyorum. Ve şurası çok pahalı. Şu en üstüne çıkalım. Bu arada oynadığın oyun ne diye sorarsanız Roblox oynuyorum. Bir de milyoner içindeki oyun Milyoner Empire Tycoon. Ve bu karakteri şeyden almıştım, gördünüz. Neydi o? İşte şeyden aldım. Karakter alma yerine. Neyse. Çıkalım, şu yer çok pahalı bak. Banka odasına ışınlanma yeri var ya. Buradan sonra ay ışınlanma. Aa, 300 milyar birikmiş. Neyse şuraya ışınlanalım. Baksana. Ben ne kadar yapmışım be. <laughs> Zıplayamıyorum. Şuraya zıplayabilir miyim? Yok. Aynı yükseklikte yapmışım. Bitireceğim sanırım ya. Neyse gidelim. 8 TL giriyorum da. Hemen biter o yüzden. İmkansız. Tamam. Şimdi ne yapacaktım? 4.5 TL'ye alacak. Göremedim. Para bitti. Para bitti. Başka oyunda oynayabiliriz. Flop oynayabiliriz mesela da yani daha kolayını oynayalım. Oynarız belki. Almayacağım. Robux'um yok zaten. Çok pahalı Robux. Dolarla alınıyor. Söyleyemedim. Kayıt başlattım değil mi? Evet. <clears throat> Havası ile geliyor mu? Geliyor mu bilmiyorum.
Videoyu kontrol ederim belki. Ah, bura çok boş. Buranın içinde hiçbir şey yok. Ben buraya oturmayı denedim. Şurada ama sadece burada 500K. Tek yaptığım şey 500K para getirmek. 500K benim ne işime yarasın bu oyunda? Neyse atlıyorum. Zaten benim kule en büyük kule. Diğer kuleleri daha küçük. Bu arada ben çoğu şeyi bitirdim. Maden mesela. Maden vardı, onu da bitirdim. Hadi gelin 110 hoverboard arabasıyla gelelim. Bunlar da binilmiyor, bu çılgın. Noob korumam var. Korumam noob. Hı. Evet. Sen gerçek şoför. Şöyle geç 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 geç. Bu oyunu da kontrol etmek çok zor. Hadi gel. Kendi arsama da alacağım. Kendi arsama çok zor ya. Gitme. Neyse ben para kısmı taktiğimi yapayım. Çok az birikmiş. Ben bir de yapıp biriktiriyorum da. Ne oluyor? Otoyu aldım, oto. 500K cash. Kapatıyorum ben videoyu, hadi görüşürüz.